Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size aktif devam etmekte olan airdroplardan bahsetmek istiyorum. Bitci borsası, bu söylediğim airdroplara katıldığınız takdirde arkadaşlar 200 TL artı 50 TL daha kazanma şansı, fırsatınız var arkadaşlar. 250 TL kazanabilirsiniz. Birincisi arkadaşlar Bitci borsasının düzenlemiş olduğu bir airdrop. Burada herhangi bir davet ödülü de yok arkadaşlar. Diğeri Bitay borsasının airdrop'u. Kaydolup SMS doğrulaması, e-posta doğrulaması ve sadece TC kimlik numaranızı girdiğinizde aşağıya bıraktığım linkten kaydolduğunuzda 100 Bitay kazanıyorsunuz ve burada <clears throat> 10 kişiye 1000 Bitay, 25 kişiye 2500, 50 kişiye 6000, 100 kişiye 15.000 Bitay daha kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu eşiklere geldiğinizde ödülü aktar deyip kazanabiliyorsunuz. Bitexen borsasının airdrop'u var, devam ediyor. Kaydolup KYC kimlik doğrulamasını tamamlayıp <clears throat> ikametgah belgenizi girip müşteri tanıma formunu doldurduğunuzda arkadaşlar buradan da 3 Bitexen alıyorsunuz. Bu da 50 TL yapıyor. 50 TL buradan, 50 TL buradan etti 100. Bitci borsasının da airdrop'u var arkadaşlar. Burada herhangi bir davet ödülü de yok arkadaşlar. Kaydolup aşağı bıraktığım linkten kaydoluyorsunuz. Kimlik KYC adımlarınızı tamamlıyorsunuz. <clears throat> Müşteri tanıma formunu burada da dolduruyorsunuz. KYC adımlarını, müşteri tanıma formunu, ikametgah belgenizi giriyorsunuz. Selfie çekiyorsunuz arkadaşlar burada. Günün tarihi, Bitci üzerinden hesap oluşturma adımlarını tamamlıyorum diyorsunuz. İşte orada zaten nasıl yapmanız gerektiğini yazıyor kimlik doğrulama adımlarında. İmza atıyorsunuz. Günün tarihi, selfie'nizi yüklüyorsunuz. İkametgah belgenizi dediğim gibi kimliğinizin önünü arkasını çekiyorsunuz. Selfie ile beraber kimlik, selfie'li kimlik ve dilekçeye işte dediğim gibi Bitci üzerinden hesap açılışımı onaylıyorum diyorsunuz. Ve kimliğiniz onaylandıktan sonra 100 TL değerinde herhangi bir kripto paritesinde, TL ve kripto paritesinde 100 TL ve üzerinde bir işlem hacmi oluşturduğunuzda 48 saat içerisinde hesabınıza 100 TL çekilebilir para tanımlanıyor arkadaşlar. Bu 4. ayın 13'ünde başlamış bu kampanya 5. ayın 13'ünde bitecek. 1 milyon TL'lik 1 trilyonluk bir ödül havuzu var. 1 milyon Türk lirası. Bu güzel bir borsa. Launchpad'leri falan da var. İlaveten burada hafıza oyunu var. Artı 50 TL daha kazanabilirsiniz dediğim hafıza oyunu var arkadaşlar. Burada ne yapıyorsunuz? <clears throat> Şöyle söyleyeyim size. Bakalım. Bitci hafıza testi diyor. Buradan nesneleri çifter çifter eşleştiriyorsunuz ve 30 saniye içerisinde ikili nesneleri eşleştirip doğru yapabilirsiniz arkadaşlar. Bitirebilirseniz <clears throat> çekilebilir bir 50 TL daha alıyorsunuz ve bu 50, hafıza testinden kazandığınız 50 TL 21 iş günü içerisinde hesabınıza yansıyor. Bunu yüksek ihtimalle yapamayabilirsiniz. Ben de yapamadım çünkü arkadaşlar. Zor biraz. 200 TL bu 3 Bitci'den 100 TL artı 50 TL.
Bitay'dan 50 TL, Bitexen'den de 50 TL kazanabilirsiniz arkadaşlar. Elinizi çabuk tutun. Bunları paylaşmak istedim dostlar. Kaydolmak isteyen arkadaşlar kaydolabilirler. Dediğim gibi Bitexen'den de her davet ettiğiniz kişi için 3 Bitexen alıyorsunuz. Bitay'dan da kaydolup dediğim Bitay en kolayı arkadaşlar. Direkt e-posta onayı, kimlik e-posta doğrulamasını yapıp SMS doğrulamasını, telefon doğrulamasını yapıp TC kimlik numaranızı girdiğinizde 50 Bitay alıyorsunuz. 100 Bitay alıyorsunuz. Bu da şu andaki dolar kurunun geldiği noktada 50 TL yapıyor. Buradan da 50 TL. Bitci'den de dediğim gibi kaydolup <clears throat> KYC adımlarını Bitexen'de de kimlik doğrulamasını yapmanız gerekiyor. İkametgah belgesi, müşteri tanıma formu vesaire. Bu ikisinde biraz daha uğraştırıcı. Yapmak isteyen arkadaşlar yapabilirler. Bitci'de 100 TL artı dediğim gibi 50 TL'de hafıza testi oyunu var. Onu da yapabilirsiniz. 150 TL, 100 TL artı 50 TL buradan. 50 TL buradan, 50 TL de buradan. 200 TL kesin. 50 TL'de bu hafıza testini yaparsanız oradan geliyor. Ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.